This could be us. So back to what I was saying. Could be us. This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Vur lan vur! Vur kes amına koydum! Kes! Kes! Vur Ertuğrul! Vur! O şerefsizin boynunu da uçur! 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 Şu gallet köpeği bir de köpeğini de bu galletin uçur! Uçur! Vur! Kes! Kes amına koydum! Vur lan vur! Vur kes amına koydum! Kes! Kes! Vur Ertuğrul! Vur! O şerefsizin boynunu da uçur! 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 Şu gallet köpeği bir de köpeğini de bu galletin uçur! Uçur! Vur! Kes! Kes amına koydum!
Sizce mutluluğun formülü nedir?
Ne?
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu. Ne mutluluğu. Anlamadım ki.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Ben de onu öğrenmek istiyorum. Yani mutluluk sizce
Diyoruz. Kantarcı İrfan'ı zehirliyoruz şöyle. Şöyle.
Türkmen dediği Yunus Emre, Mevlana Hazretlerinden önce o toplantıya davet edilmiş ve der ki, ne kadar manevi toplantıya katıldıysam Türkmen Yunus'un ayak izini önümde gördüm diyor. Yani Mevlana Hazretlerinin bile aşık olduğu, <laughs> aman yarabbim.
Birbirimize takacağız da bizde üçüncü kişi var. Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha, nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir, şu şekil giyinir. Ha, hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok. Özgürlüğü bilir. Ha, başörtü kurban olduğum ya Resulullah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Eyvallah, bu kadar.
Bak bak bak. İyi ettin. İyi ettin.
Siz de evlendiniz mi? Evlendim. Hoca isteyeyim. Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
Sınavınız?
10 numara. Evet.
Kolaydı yani.
Tabii ya, çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı, hepsini yaptım. Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür.
Başkanlık sistemi hakkında düşüncelerin peki nedir?
Nasıl?
Başkanlık hakkında düşünceleriniz.
Başkanlık başkanlık anlamam da Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at. Süleyman Demirel de yemin ederim 70 milyon kişi vuracağım. Namussuz evladım devrim ihtilal dinlemem. Daha yeter ya. Askeri politikayla ne oynuyorsun? Tutukla hepsini, gitsin bitsin. 3301'in kendisiyim. TBMM 01. Ara beni bul. Ankara beni bulsun. Yarın öbür gün hazine açıldığında bulamadığında canını yakarım.
Evet sayın seyirciler, Dere Gozir'de şelaleyi çekiyoruz. Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Vay şöyle olmuş, böyle olmuş, konuşmam. Kesin. Görüyorsunuz. Ve ilerliyoruz tam yanına doğru, görüyorsunuz. Ha. Şırıl şırıl. Mükemmel. Anlatmayacağım bu sefer. Görüyorsunuz çünkü. Neden anlatayım?
Efendim biraz böyle bir muhabbet edelim. Efendim kana kırmızı rengi veren madde.
Meyve suyu, meyve suyu.
Meyve suyu neymiş efendim?
Meyve suyu.
Hangisi? Vişne mi şeftali mi?
Vişne suyu. Vişne.
Efendim 3 aylardan ikincisinin adı.
Şubat.
Şubat.
Üçüncüsü?
Mart.
Mart.
Dördüncüsü?
Nisan.
Nisan.
Güzel. Birincisi?
Ocak.
Şampiyon Beşiktaş! Kara Kartal! Kara Kartal! Kartal! Şampiyon! Şampiyon!
Baban arıyor la seni. Konuş şuna konuş. Baban arıyor. Kulağına da konuş, seni dinliyor baban.
Ne diyorsun lan? Rambo! Lan! Lan Rambo! Kapat amına kodumu.